Selam dostlar, herkese merhaba, günaydınlar olsun herkese. Güzel bir sabah köyden uyandık. Anaç tavuğumuz burada yavrularıyla beraber takılıyorlar böyle kafasına göre. Yanında da hemen on gün sonra yavrulayacak bir tane daha tavuğumuz var. Ondan sonra bunlar da tabi başlamışlar yumurtlama. Horoz da başlarında artık sıraya mı dizmiş, ne yapmış? Bak sıra var yalnız ha, baksana. Hakikaten yoluk tavuklar size. Et adam. Burada bahçemiz. Babam gene bir şeylerin derdinde, elinde ne var öyle. Bu erik ne eriği bilmiyorum vallahi, bilenler yazsın. Tarlaya geçelim şimdi.
He.
Tarlada işte gördüğünüz gibi sulama sistemi falan güzel her şey.
He, gördüm.
Domatesler olsun. Te mısırımız burada. Karpuz çıkmaya başlamış bir tane işte zoruna çıkacak o da, millet karpuza bıktı. E, domateslerimiz üç çeşit domates ektik. Birincisi bu, böyle güzel bir şey. İkincisi bu domates ama nasıl domates bu? Biber mi domates mi belli değil. Böyle domates mi olur la? Vallahi bile dolmalık bibere dönmüş bu. Yanlış mı aldık bunu acaba? Bilmiyorum ki. De ondan sonra işte bunlar neydi? Sırık domatesler güzel. Fasulyelerimiz burada. Öyle yani.
E, bugünkü rutinimiz burada bitti aga. Ben de şimdi acıkın dinlenmeye giderim. Ana, bu ne lan? Bonbon sinem ağrısı mı nedir be? Çok fena vurdu kafama.